Şimdi Türkiye bu söylediğime kilitlenecek.
Hı hı.
Deniliyor ki yapılan test sayısını dört yüz kırk dört ile çarpın, koronavirüsten enfekte olmuş insan sayısını bulursunuz. Ben hesapladım.
Kaç çıkıyor? Ben sana hemen söyleyeyim. Kaç çıktı?
dört yüz kırk dört
kırk milyon.
Ha yok, hayır. O, o, o yanlış. Yanlış. Ben size söyleyeyim.
kırk milyon enfekte oldu deniliyor ama
Şu anda, hayır, hayır şu anda
şu an Türkiye'de.
her enfekte olan, evet.
şu anda şu anda Türkiye'de sokakta gezen, bizim haberimiz olmayan bir buçuk milyon e, koronalı insan var.
Hı hı.
Bir buçuk milyon.
Enfekte olan diyorum hocam.
Tabii tabii enfekte olan.
Deniliyor ki kırk milyon kişi Türkiye'de enfekte oldu.
Hayır. Ya kırk milyon enfekte olsa problem yok. Yarın her yeri açalım. Çünkü toplumsal bağışıklık yayılmış demektir.
Tamam ama işte şunu söylüyor. Ben birkaç doktorla konuştum. Diyorlar ki kırk milyon enfekte oldu. elli iki milyon enfekteye ulaştığımızda bu belayı atlatacağız diyorlar.
Hayır. Şimdi bakın, bunu çok iyi bilen hı hı. enfeksiyoncu hocalarımız var. Azap Hoca mesela bunlardan bir tanesi. Alpay, Al, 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 Alpay Azap.
Alpay Azap'tan, Profesör Alpay Azap'tan bahsediyoruz.
Mesela bu işi hakikaten onun gibi bu konuyu bilenlere sorun.
Evet.
Şimdi.
Türkiye'de bir buçuk milyon enfekte vaka var. Keşke kırk milyon olsa.
Evet.
kırk milyon olsaydı bak kırk milyon olsaydı, tamam mı?
Şimdi.
Yüzde iki ölümden kaç kişi ölürdü? Bir hesap edin. kırk milyonun yüzde ikisini alın.
Hocam hesap hesap işine girmeyin.
Biz hesaptan sabıkalıyız hocam, yapma.
kırk. Abi kırk bak kırk, kırk, kırk milyon.
Hele İsmail bak sessizce
Bence
Bak şimdi
Girme.
çöktü orada.
kırk milyon bir sıfır attın.
İsmail çöktü ya.
Bak kırk milyon bir sıfır attın dört milyon.
bu buradan dönecek, söyleyeyim
Hocam girme.
Abi
size.
Gözünü seveyim.
ama çok önemli bir şey.
Bak bu, bu virale dönecek, ben söyleyeyim.
Bakın çok önemli bir şey söylüyoruz.
Buyurun buyurun tamam.
kırk milyonda yüzde iki ölmüş olsa, ki vakalarımız öyle, yüzde iki bir sıfır attık dört milyon. Bir sıfır daha attık dört yüz bin. iki ile çarptık. Dediğinizin olması için Türkiye'de şu anda sekiz yüz bin tane ölmüş adam olması lazım.
sekiz yüz mü?
E herhalde o kadar yok diye tahmin ediyorum.
Yok. Hocam şimdi bir dakika. Ee, Serdar hocam.
Onun için bakın yani bu hesaplara...